Arkadaşlar selam. Çok Kolay testinin 10. bölümüyle, Çok Kolay bölümünün 10. testiyle karşınızdayız. Artık bunu karıştırmasam iyi olur. Birlere bakalım hızlıca. Bakın burada iki tane bir var. Buralar bir olamaz. Buradaki birden dolayı burası bir olamaz. Demek ki diğer birimiz burada. Şu kameraya da hiç bakmadım, düzelteyim biraz. Tamam. Bakalım. Şimdi şuradaki birin şurada olduğunu buldum. Nasıl anlatayım? Bakın. Bu birden dolayı buralar bir olamaz değil mi? Yani buradaki şu büyük karedeki bir ya burada ya burada. Buradaki büyük bire baktığımızda bakın bu birlerden dolayı buralara bir yazamayız. Demek ki birimiz yine ya burada ya burada. Yani eğer burası 1 ise burası 1 olacak. Eğer burası 1 ise demek ki burası 1 olacak. Ama her halükarda ikisi de şuradaki büyük kareleri incelediğimizde birinci ve üçüncü satırda olacaklar. Yani ikinci satırdaki 1 mutlaka burada olmalı. Çünkü burada sadece birinci ve üçüncü satırı yazabiliyoruz. Demek ki ikinci satırımızdaki 1 kesinlikle burada. Şuradaki 2 1'e baktığımız zaman bakın buralara da yazamayacağımız için demek ki birimiz burada. Bunu daha önce anlatmıştım. Yine anlatmış oldum. Anlatmaya da devam edeceğim. Doğru bir mantık, pratik bir mantık. Yani burayı boş bırakıp oyunu tıkamaya gerek yok ama burası 1 yani. Hani onu bilmek güzel, önemli. İkilere bakalım. Şurada bir ikimiz var. Şurası 2 bakın. Buradaki 2'den dolayı buralar 2 olamaz. Demek ki diğer ikimiz burada. Bu 2 2 bir işimize henüz yaramaz. Şunlardan birisi 2 olacak. Bunlardan da birisi 2. Yine şurada bir ikimiz var. Yine şunlardan birisi de 2. Ama bir şey söyleyemiyorum. Artık söyleyebiliyorum sanırım. Bakın. Buradaki 2'den dolayı burası 2 olamaz. Demek ki şu büyük karedeki 2 bu dikeyde bir yerde, hangisinin olduğu önemli değil. Ama burada bir yerde var. Şimdi aşağıya baktığımızda bakın şu 2 2'den dolayı buralar 2 olamaz. Demek ki diğer ikimiz ya burada ya burada. Şu dikeyde bir tane 2 olduğu için hangi karede olduğu önemli değil ama dikeyde var. Şuraya 2 yazamayız. Demek ki diğer ikimiz burada. Şimdi tekrar bakalım.
Bu 2'den dolayı buraları 2 yazamadık. Bu 2'den dolayı da buraya 2 yazamadık. Demek ki diğer ikimiz de buradaymış. Daha sonra şu büyük karede de ikimiz şurada bakın. Bu 2 2'den dolayı buralar 2 olamaz. Buradaki 2'den dolayı burası 2 olamaz. Demek ki diğer ikimiz burada. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Şurayı bulmadığımız için ya da burayı bir karar henüz veremiyoruz. Hadi 3'lere bakalım. Bakın ilk gördüğümüz şurası oldu. Buradaki 2 3'ten dolayı buralara 3 yazamayız. Buradaki 3'ten dolayı da buraya 3 yazamayız. Demek ki 3'ümüz burada. Şu ortada bir 3'ümüz var. Şu 2 3'ten dolayı bakın buralara 3 yazamadık. Demek ki diğer 3'ümüz burada. Ondan sonra şu 2 3'ten dolayı buraları 3 yazamadık. Buradaki 3'ten dolayı da buraya 3 yazamadık. Demek ki diğer 3'ümüz de buradaymış. Aynı şekilde şu 2 3'ten dolayı buralar 3 olamaz. Buradaki 3'ten dolayı da burası 3 olamaz. Demek ki diğer 3'ümüz buradaymış. Ve bütün 3'ler evet yazıldı. 3'lerle işimiz bitti. 4'lere bakalım. Bakın hemen güzel bir taktik vereyim size. Şimdi şurası 4'müş. Nasıl anladık? Bakın. Bu iki sayı şu iki 4'ten dolayı burası 4 olamaz. Yani 4 burada bir yerde olmak zorunda. Hangisi bilmiyoruz. Ama biz az önce ne bulduk? 2 de burada bir yerde. Hangisi olduğu önemli değil. Bakın. Bu 2 de burayı kapattığı için 2 de burada bir yerde olmak zorunda. Şimdi bunların sırasını önemsemeden şu iki karede 2'nin ve 4'ün olduğunu biliyoruz. 2'nin ve 4'ün olduğunu biliyoruz. Şimdi bu aslında büyük karenin 8 rakamı belli. Şurası belli değil sadece. Onu da sayarak bulacağız. Bakın şimdi. 1, 2 burada bir yerde, 3, 4 de burada bir yerde, 5, 6, 7, burası 8'miş. Tamam. Buraya 2 veya 4 gelecek. Bunların sırası şu şekilde değişecek. Ama burası 8. Çünkü geri yazabileceğimiz bu büyük karede başka hiçbir şey kalmıyor. 4'leri ararken 8'i bulduk. 4'lere devam edelim biz. 8'in sırası gelince bakın şuranın da 8 olduğunu buluruz. Hatta belki bunlardan birisini de doldururuz. Kalana 8 yazarız. Bakalım. Bu arada şurası da 8. Bakmayayım bakmayayım dedim ama burası 8. Allah'ım yarabbim bakın. Burası 8 olduğu için buraya, burası 8 olduğu için buraya 8 yazamazdık. Tek 8 yazabileceğimiz yer burası kaldı. Bu iki 8'den dolayı da buraları 8 yazamadık. Tek 8 yazabileceğimiz yer burası kaldı. Tamam. Şuradaki Allah'tan bir karar veremiyoruz.
Tamam. Hala gözüm 8'leri arıyor. Tamam, aramayacağım 8'leri. 4'lere bakalım. 4. 8 değil. 4. Bakın. Burası 4 olduğu için şuralara 4 yazamayız. Demek ki bu 4'ümüz, şu büyük karedeki 4'ümüz bu yatayda bir yerde değil mi? Hangisi olduğu önemli değil ama burada bir 4'ümüz var. Hatta bunu hiç bilmemize bile gerek yok. Şuranın 4 olduğunu anlatacaktım. Yani buradaki 4'ün hiçbir önemi yok. Çünkü zaten şurada kapattığı bir kare yok. Bu 4'ten dolayı kısacası burası 4 olamaz. Demek ki diğer 4'ümüz burada. Şu sütunu sayalım mı? Saymayalım. Hadi beklesin. En son birlere doğru geldiğimizde buraya tekrar sayarız. Ama burası kaç? Burası 9 arkadaşlar. Gördüm yine yani. Yapacak bir şey yok. Yani bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de var. Buraya da 9 kalıyor. Hadi 9 aramayalım. Tamam. 4 arıyordum. Değil mi? Evet. Sanırım 4'ler bu kadar. Henüz bulabildiklerimiz bunlar. 5'lere bakalım. Bakın. Burası veya burası. Önemli. 5 olduğu için şu kareye 5 yazamayız. Hem bundan dolayı hem bu 5'ten dolayı. Demek ki 5'imiz burada. Diğer 5'imiz de şurada bir yerde olacak. Devam edelim. Bakalım başka nerelere 5 yazabiliriz. Şurada bir yerde bir 5'imiz var. Burada bir yerde bir 5'imiz var. Bu 4 ile aynı mı? Buraya da 8 için mi bunu söylemiştik? Bakın 5 ve 8 burası mesela. Ama hani bu çok kolay oyunlarında çok önemli değil bunlar. Çünkü çok kolay oyunlarında sayıları bulmak çok kolay. Rakamları bulmak yani gerçekten kolay oldukları için şuranın 5 ve 8 olduğunu hafızada tutmaya gerek yok. Ama ileride tutmamız gerekecek. <clears throat> 5 arıyorduk. Şunlardan birisi 5 tabii ama 5'lerle ilgili daha fazla bir şey göremedim. O şeyin ne olduğunu düşündüm ama başka bir şey bulamadım. Burası da 7 ama hadi önce 6'ya bakalım.
Şurası 6 ve burası 6 ama hangisi olduğunu henüz bilmiyoruz. Tamam, bir şey gördüm sandım, görmemişim. Burası da 6. Şu 6'dan dolayı buralar 6 olamayacak özetle. Burası da 6 diyecektim bakın. Şu iki 6'dan dolayı buralar 6 olamaz. Buradaki 6'dan dolayı da buralar 6 olamaz. Demek ki diğer 6'mız burada. Bu 6'yı bulmamız bir işime yaramıyor henüz. Sanırım. Evet. Hadi 7'lere bakalım. Şuranın 7 olduğunu biliyorduk. Hemen yazalım, rahatlayalım. Bakın şuradaki 7'den dolayı buralar, bu 7'den dolayı burası, bu 7'den dolayı da buralar 7 olamayacağı için tek 7 yazabileceğimiz yer burası. Şunlardan birisi 7 gelecek. Yine bunlardan da birisi 7. Şöyle. 7'lerde de tek eksiklerimiz buralar kalmış zaten. Buradaki rakamlardan bir tanesini bulduğumuzda da bunları yerine yazacağız. 8'lere bakalım. Şunlardan birisi 8. Bunlardan birisi 8. Tabii yani şuradaki üçlüde, büyük kare üçlüsünde hiçbir 8'i bilmediğimiz için hiçbir şey yerleştiremiyoruz. Bekleyelim. Diğer rakamları buldukça bunları da yerine koyarız. 9'lara bakalım. Bakın şu iki 9'dan dolayı buralar 9 olamadı. Demek ki diğer 9'umuz burada. Diğer 9'umuz şurada bir yerde. Şurada bir yerde yine bir 9'umuz var. Aha bakın. Bu 9'dan dolayı buralar 9 olamayacak. Demek ki diğer 9'umuz burada. Şurada ve şurada 9'larımız kaldı. Birlere geri dönelim. Şöyle kolay yoldan bulabileceğimiz bir rakam var mı diye bakıyorum ama yok. Tek bir rakamı eksik olan satır, sütun veya büyük kare yok. Birleri aramaya devam edelim. Mesela burada bir 1 eksikmiş. Yine şunlardan birisi 1. Şu birlerden dolayı buraları 1 yazamadık. Buradaki birden dolayı da buraya 1 yazamadık. Bunlar 1 olarak kaldı. Diğer birlerin hepsini bulmuşuz. İkilere bakalım.
Aha, bakın. Bu 2, 2, aha diyecek bir şey yokmuş. Şu 2'yi buluyordum tekrar az daha. Bu hatayı siz yapmayın. Biz ikilerin hepsini bulduk mu? Burada bir 2 eksik. Burada da bir 2 eksik. Evet. Bakalım, bekleyelim. Şuralardan birisini bulduğumuzdan yine buraları dolduracağız. Üçlere bakalım. Üçlerin galiba hepsini bulmuştuk. Evet, üçlerin hepsi var. Şurada bir dördümüz eksik. Burada da dördümüz eksik. 4 bayağı eksik aslında baktığımızda. Şunlardan birisi 4. Dörtler hakkında konuşmak epey zor şu an. Beşlere bakalım. Şurada bir beşimiz var. Burada bir beşimiz var. Burası tamamen belirsiz. Tamamen belirsiz mi? Evet, yani şurada bir 5 var. Burada bir 5 var. Burası tamamen 5 olabilir. Burası hakkında hiçbir sınırlamamız yok. Tekrar bir 6'lara bakalım. Şurası 6, burası 6. Buraya aynı zamanda 2 demiştik biz. Aha, bakın. Şurada yaptığımız taktiğin aynısını burada da yapacağız. Bakın. Şuradaki 2'den dolayı burası 2 olamaz. Demek ki 2 burada bir yerde. Aynı şekilde bir dakika. Buradaki 6'dan dolayı burası 6 olamaz. Demek ki 6 da burada bir yerde. Şurada bir yerde 2 ve 6 var. Yani biz buradaki rakamı da bulabiliriz. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 buradaymış. Çünkü 6 da burada. 5, 6, 7, 8, 9 diyecektik. Bu 4'ten yürür müyüz? Hem de ne yürürüz? Bakın şimdi. Burası 4 olduğu için burası 4 olamaz. Demek ki diğer 4'ümüz burada. Buraya tek geri kalan rakam da 2. Burası 2 olduğu için burası 2 olamayacak. Buraya tek geri kalan rakam 2. Buraya da geri kalan rakam 6 oldu.
Burası ve burası 4 olduğu için buralar 4 olamayacak. Burası 4 oldu. Ondan sonra bakın şu 4'lerden dolayı buralar 4. Şu 4'ten dolayı burası. Bu 4'ten dolayı burası 4 olamaz. Demek ki burası 4'müş. Hadi şuraya hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burası 6'ymış. Bakın bu 6'dan dolayı burası da 6 olamayacak. Demek ki diğer 6 burada. Ondan sonra güzel açıldı oyun. Bir anda hızlıca açıldı. Böyle de açılmaya devam edecek. Biz en son hangi sayıya bakıyorduk? 6'lara bakıyorduk sanırım. Yok. Yine bir sayı buldum sandım ama bulmamışım. Bakalım. Bakın şu büyük karede 5 ve 8. Bu büyük karede de 5 ve 8 eksik. Bir tane 5 bulursak oyun patlar. Yani oyun bitecek. 5'i bulduğumuz an oyun bitecek. Sanki şuradan bir şeyler buluruz. Ben bir oraya bir bakayım. Geliyor. 5 geliyor. Ama bu hayatımızı kurtaracak bir 5 değil. Bakın. Şimdi şu satıra bakalım. Bunları bir sayalım. 1, 2, 3. Bakın bu satırda 4 eksik. Ben buraya 4 yazabilir miyim? Hayır. Bu 4'ten dolayı buraya 4 yazamam. Demek ki diğer 4'ümüz burada. Ayrıca bunu bakarak karar veremezdik. Bir an karar verebiliriz diyecektim ama veremezdik. Onu söylerken bir şey fark ettim. Bakın. Bu iki 4'ten dolayı buralara 4 yazamayız. Buradaki 4'lerden dolayı da buralara 4 yazamayız. Hatta sadece buradaki 4'ten dolayı bu iki 4'ten dolayı buraların 4 o. Burası 4. Tamam. Boş ver. Bir şeyler söylüyorum işte. Dilim dönmedi. Şu satıra geriye ne kaldı? 5.
Oyun hem de ne açıldı. Ben yanılmışım. Burası 5 olduğu için burası 5 olamayacak. Demek ki 5'imiz burada. Burası 5 olduğu için burası 5 olamayacak. Demek ki diğer 5'imiz burada. Buraya geri kalan rakam 8. Buraya geri kalan rakam 8. Bu ilk 8'den dolayı buralar 8 olamaz. Geri kalan rakam 8. Güzel. Sadece şuralar eksik kaldı aslında. Kolaydan gidişatlar arıyorum. Bakın şu sütunu sayabiliriz. Hadi sayalım. Bu sütunda bir eksik. Biri başka bir yerde yok. Bu birden dolayı burası 1. Bu birden dolayı burası 1 olamaz. Demek ki diğer birimiz burada. Hadi şu sütunu sayalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası 9'muş. Burası 9 olduğu için burası 9 olamaz. Diğer 9 burada. Hadi şu büyük kareyi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 7'ymiş. Burası 7 olduğu için burası 7 olamaz. Demek ki diğer 7 burada. Buraya geri kalan rakam 5. Buraya geri kalan rakam 5. Birazcık uzun bir oyun oldu. 5'lerin çözülmesini beklediğimiz, 4 ve 5'lerin çözülmesini beklediğimiz bir oyun oldu. Diğer oyunlar gibi hızlı çözülmedi. Bu tabii yani testler ilerledikçe hafiften zorlaşmalar başlayacak. Böyle şuradaki yaptığımız, yani şuradaki 8'i ve 4'ü nasıl bulduğumuzu hatırlıyorsunuz. Bu taktikleri uygulamaya daha sık yapacağız. Uygulamayı daha sık yapacağız. Evet. Ben bir kontrol edeyim. Arkadaşlar kontrol ettim. Testi doğru çözmüşüz. Ufak tefek oyunda zorlandığımız anlar oldu. Tabi bunlar basit zorlanmalar ama güzeldi. Düşündük, üzerine düşündüğümüz güzel hamleler vardı oyunda. Bu 4 ve 8 hamlesi gibi, yani şuraları diyorum. Bozuk bir Türkçe çok şey yapamadım bugün, konuşamadım. Bakın az önce kurduğum cümleyi bile tamamlayamadım. Neyse, bunlar önemli değil. <laughs> Umarım anlaşılır bir test olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, zile basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.